Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben CrossFit eğitmeni Kürşad Şentürk. Bugün sizlere CrossFit'in değil sadece tüm spor branşlarının temeli olan squat hareketinden bahsedeceğim. İlk olarak air squat dediğimiz sadece vücut ağırlığımızı kullandığımız squat'tan bahsedeceğim. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Herkes biliyor, yapıyor kendince, herkes biliyor ama maalesef izlediğim videolarda çok fazla yanlış hareketler görüyorum. Nasıl yapacağız? Evde yapabiliriz, salonda yapabiliriz, herhangi bir yerde, dışarıda yapabiliriz. Çok sık kullanılan bir hareket, çok sık kullanıldığı kadar çok sık hata da yapılabiliyor. Şimdi air squat'ta kişilerin kişisel olarak, yani kişiye göre ayak mobilizasyonu herkese farklı olabilir. Ama yapılan araştırmalarda ayak parmak uçlarının otuz derece dışarıya bakacak şekilde squat'ın yapılmasının en doğru açı olduğu belirlenmiş. Squat yaparken ayak parmak uçlarımızı otuz derece yaklaşık dışarıya doğru çeviriyoruz. Aşağıya inerken dizlerimiz parmak uçlarımızın gösterdiği yönü göstererek squat'a ineceğiz. Şimdi yapılan en çok sık hatalardan bir tanesi, yandan göstereceğim size. İlk hareketin ileriye yapılması. Arkadaşlar squat yaparken hiçbir zaman ilk hareket ileriye, yani dizleri ileriye doğru e, ittirmeyiz. İlk hareket her zaman kalça geriye yapılır. Kalçamızı geriye indirirken gövdemizi mümkün olduğu kadar dik tutmaya çalışıyoruz. Bunun için de kollarımızı yukarıya doğru kaldırarak yaparsak bu size bir yardımcı olacaktır. Şimdi göstereceğim ben size. Kalçamı geriye verdim, dizlerim parmak uçlarımın olduğu yere gösterdi. Omurgam dik, doksan derecenin altına inmem e, çok daha verimli bir sonuç almamı sağlayacaktır. Buna dikkat edin. Ve aynı şekilde kalktım. İndim aşağıya, kalktım. Kalçamı geriye verdim, omurgam dik ve kalkıyorum. Diyelim ki e, kaslarınızın esnekliği veya mobilitesi buna uygun değil. Hocam ben inemiyorum aşağıya bir türlü, kalçamı gererek aşağı doğru e, inmekte çok zorlanıyorum. İster istemez dizlerim öne gidiyor diyorsak arkadaşlar, sandalye olabilir, evde herhangi bir kanepe olabilir, koltuk olabilir. Ben bunu size bir box'ta göstereceğim. Box'ı böyle çapraz tutabilirsiniz, daha sağlıklı olur. Topuklarımı dayıyorum. Aynı hareketi oturdum geriye, kalçamı geriye verdim. Ve buradan hem bacak, hem kalça, hem kor kaslarımı kullanarak tekrar kalkıyorum.
Bu hareketi arkadaşlar dediğim gibi box, koltuk, sandalye veya evde kanepe desteğiyle yaparsanız belli bir zaman sonra kaslarınız bu harekete alışacaktır ve boşta normal bir şekilde yapmayı da çok rahat başlayacaksınız. Tekrar size son kez hem karşıdan hem de yandan göstereceğim. Kalçamı geriye verdim. En temel hareketimiz olan air squat hareketimiz arkadaşlar. Bu şekilde umarım yardımcı olabilmişimdir. Spor Yaşam Diyet'ten hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.